Konumuz sadece yokuştaki performansı olacak arkadaşlar. Oo. Kamyon kaldı. Dip gaz yaptım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar yine güzel bir videoyla karşınızda olmaya çalışacağım. Bakalım. Ee, Zoe ile beraberiz. Ee, şehrin tatlı çocuğu. Dışarıdan bana çok sempatik geliyor. Ee, gerçekten yani böyle tatlı yumurta gibi bir araba. Daha öncesinde Zoe'yi detaylı olarak incelemiştim arkadaşlar. Yani elimden geldiğince anlatmıştım. Detaylarından bahsetmiştim. İsteyenler o videoyu da izleyebilir. Ama bugünkü konumuz arkadaşlar Zoe acaba dik yokuşlarda neler yapabiliyor? Ee, beraber bunlara bakacağız. Çünkü e, ben o arabayı ilk kullandığımda ilk aklıma gelen şey acaba çok dik bir yokuşa denk gelsek e, bu araba nasıl bir tepki verir? E, çekişi acaba aynı şekilde olur mu diye merak etmiştim. Bugün arkadaşlar beraber buna bakacağız. Ama sizden ricam kontrol ederseniz sevinirim arkadaşlar. Abone misiniz değil misiniz? Eğer değilseniz abone ol tuşuna basarak beni mutlu edebilirsiniz. Her zaman dediğim gibi beni mutlu etmek bu kadar basit. Bakın duyuyor musunuz sesi? Kameraya gelmiyordur muhtemelen ama düşük süratlerde böyle bir e, nasıl diyeyim bir frekans sesi gibi bir ses e, veriyor. O da işte hani böyle yaya, yolcu vesaire sizin geldiğinizi fark etsin diye. Yani yaya güvenliği için gerçekten bence gerekli olan bir şey. Çünkü hani insanlar duymaz bu arabayı. Vallahi şimdi bildiğim bir tane dik yokuş var. Oraya gidip oradan bir çıkış yapmayı planlıyorum. Ama hani giderken de birazcık arkadaşlar Zoe'den bahsedeyim size. Vallahi elektrikli araba kullanmak. Şimdi Zoe bu arada hani şey gibi düşünebilirsiniz. Elektrikli arabaya hani giriş arabası gibi bir şey. Şöyle hani çok daha güçlü elektrikli arabalar var e, piyasada. Siz de biliyorsunuz. Zoe hani böyle şehir içinde elektrikli bir şekilde kullanayım dediğiniz zaman birazcık böyle giriş arabası gibi. O yüzden de hani çok böyle kağıt üstünde değer anlamında o kadar güçlü değerleri yok. Nedir mesela? İşte seksen kilowatt. seksen kilowatt ne yapıyor? yüz sekiz yüz dokuz beygire falan tekabül ediyor. Aslında öyle çok hani über bir şey değil ama bak şöyle dip gaz yaptığım zaman sanki böyle yüz on beygir değil de daha kuvvetliymiş gibi hissettiriyor. Bunun sebebi tamamen arabanın elektrikli olması. Yani elektrikli araba kullanmanın farklı bir hissiyatı var. Hiç kullanmadıysanız bir gün denk gelirse gerçekten kullanın bence. Ee, çok çok farklı bir his. Yani bizim o alışık olduğumuz gaz pedalı hissi yok bu arabalarda. Bayağı bildiğiniz e, hani uzaktan kumandalı arabalar olur ya, böyle basarsınız bir anda gider. Aynı o hissiyat var. Enteresan bir his. Yani sevdim mi yoksa sevmedim mi tam bilemiyorum. Yani birazcık o anlamda duygularım birbirine karışıyor. Yani bir yandan hoşuma gidiyor gibi oluyor. Bir yandan hani motor sesi yok. Enteresan.
Ama dediğim gibi yani gidene kadar birazcık Zoe'den bahsedeyim. Şimdi bu araba seksen kilowatt yüz sekiz beygir dedim. Maksimum hızı yüz otuz beş kilometre gibi bir şey, öyle çok fazla bir hani otoban süratleri, şehir, şehirler arası yolculuğa falan pek uygun bir araba değil bence. Onun haricinde işte menzili yüz on kilometre gibi bir menzili var. Bu arada bakın şuradan mesela B, B'ye aldığınız zaman B işte brake'in B'si anlamına geliyor. Rejeneratif fren yapıyor. Şu an mesela hiç frene basmıyorum ama yokuş iniyoruz. Bu da arabayı aslına bakarsanız şarj etmenizi kolaylaştırıyor. Bakın mesela araba geliyordu. Beklemek istemedim. Çok kolay bir şekilde yola bağlandım. Çünkü vites yok arabada. Ee, sonsuza kadar böyle bir hızlanma, yani hiç kesilmeden kesintisiz bir hızlanma yapabiliyor. Güzel. Bir de bu araba bin beş yüz kilo. Zaten bunları anlatmıştım o detaylı videoda. Şimdi böyle üstünkörü geçiyorum. Hani şimdi yokuşa çıkacağız ya. Dik yokuş. Değerleri bilin diye söylüyorum. Araba bin beş yüz kilo. Yani boyutlarına göre hiç hafif bir araba değil. Ee, ama elektrikli arabaya göre normal. Çünkü elektrikli arabalarda bataryalar, e, arkadaşlar çok fazla ağırlık yapıyor. Bataryalar ağır olduğu için arabanın kilosu da artıyor. Artı olarak bu ne getiriyor? Bataryalar arabanın altında konumlandırıldığı için ağırlık merkezini birazcık aşağıya doğru çekmiş oluyor. O da virajlarda gerçekten beklentinin üstünde bir yol tutuşu sağlayabiliyor. Yani bu arabanın ben hatırlıyorum virajlarını gerçekten bayağı beğenmiştim. Baksanıza yani öyle ürküten bir tarafı yok yani. Hani şu an zaten hani böyle viraja miraja girmedim ama daha önce böyle bir küçük bakmıştım. Şimdi buralarda öyle virajlarını test edebileceğim bir yol olmadığı için konumuz sadece yokuştaki performansı olacak arkadaşlar. Güzel ya. Kendimi böyle gerçekten, gelecek bu zaten. Yapacak bir şey yok yani. Bütün arabalar elektrikliye dönecek. Ben içten yanmalı seviyorum. <laughs> Kardeşim ben içten yanmalı seviyorum ya. Kadranlar falan güzel. Ekran belki daha böyle büyük olsa bu arabaya daha çok yakışabilirdi. Çünkü çok teknolojik hissettiren bir araba olduğu için söylüyorum bunu. Tabelaları falan da okuyor yani bu arada. Hani hız sınırının kaç olduğunu vesaire size söylüyor. Ya arabanın yalıtımı da fena değil ha. Yani yol sesi falan güzel hissettiriyor yani kullanırken. Direksiyonu zaten pamuk gibi. Her yere girip çıkabilirmişim hissiyatını da alıyorum. Yani böyle nasıl söyleyeyim, geniş hissettiriyor. Baktığım zaman bakın şu sağ tarafa doğru bakıyorum. Ee, araba aslında geniş hissettiriyor. Ama bir yandan da her yere böyle girip çıkabilirmişim gibi hissediyorum. Yani hem kontrollü hem de içeride ferahlık var. Bu güzel.
Wiiu, sürekli böyle böyle sesler geliyor. Star Wars filminde gibi hissediyorum kendimi. Evet şimdi arkadaşlar bakın yokuşa geldim. Hatta yokuşun en dik yerinde bir durup kalkmayı da deneyeceğim. Bak şöyle bir dip gaz yaptım. Oo, sakin ol kovboy. Abi enteresan ya bak. Şu arabaya birini bindirelim, böyle sıfırdan böyle bir hızlanma yapalım, şey demez. Klimayı da kapatmayacağım bu arada. Bakın buralar hakikaten şu anda bayağı dik. Bayağı dik ve çeyrek gazla çıkıyorum şu anda. Hala bir problem yok. Dip gaz yapıyorum. Oha, bana mı, bana mısın demiyor ya. Gerçekten torku bayağı iyi. Yani bana mısın demiyor. Şurası en dik yeri galiba. Bak orada bir duracağım. Yani gaza dibine kadar bastığımda araba bana mısın demiyor. Bakın arkadaşlar şuranın dikliğini kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama burada duracağım. Evet şimdi durdum. Zaten balataların çıkarttığı gard sesinden de anlamışsınızdır ne kadar dik olduğunu. Bakın mesela Kia geçti bir tane ticari, bağıra bağıra geçti. Şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Klimayı da kapatmayacağım. Çünkü bu bir test yani. Şu anda arabayı test ediyoruz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Koltukları var ya. Ben bu arabanın koltuklarını da çok seviyorum ya. Acayip yumuşak koltukları var. Baksanıza. Beykoz Belediyesi'nin kamyonu da iyi çıkıyor ha. <laughs> Ya çıkacak muhtemelen ama o gaz tepkisindeki farklılığı merak ediyorum. Sizin de görmenizi istiyorum. Neyse çok bekletmeyeyim. Dip gaz yaptım. Bakın arkadan araba geliyordu. Ona rağmen bir anda yola bağlandık. Oo. Bu kaldı. Kamyon kaldı. Şimdi kamyonu geçmemiz lazım. Kamyon geri geri kayarsa bu arada bizi alır altına. Hemen çıkmak istiyorum ben ya. Ha, kaldırdı mı? Biraz tırstım ha. Biraz tırstım çünkü aklıma bazı YouTube videoları geldi. Böyle kamyonun yokuşta kalıp geri geri gelip arkadaki on beş arabayı altına aldığı anlar canlandı gözümde. Bir enteresan oldum ama yokuştaki performansı beni gerçekten etkiledi bak. Patinaja kalıyor. Yani sanki böyle hiç yokuş yokmuşçasına tepki veriyor arkadaşlar araba. Yani Zoe ile şehir içinde, İstanbul'da bu arada gerçekten böyle acayip çok dik rampalar var. Ee, gerçekten şaşırırsınız yani. Belki hani İstanbul'u bilmeyenler için söylüyorum. Hele mesela bizim mahallede acayip acayip rampalar var. Kamyonu görüyorsunuz, adam dörtlü yaktı çıkamıyor şu an.
Gerçekten felaket rampalar var. Ve e, o rampalarda bile bu arabayla sorun yine kaldı. Ben de çıkıyorum. Biz acayip güzel hızlanıyoruz ya. Biz gerçekten biz gerçekten yani yokuşta canavar gibiyiz ha. Böyle kısa yokuşlarda falan acayip şaka yaparsınız yani. Hani elektrikli arabanın yokuştaki tepkisi de bir enteresan. Sanki yokuş yokmuşçasına hızlanıyor ya araba. Ben beğendim arkadaşlar. Benden geçti yani. Bu arabayla dediğim gibi e, dik yokuşların olduğu bir yerde korkmanıza kesinlikle bence gerek yok. Aa bak bu Smart, biz Zoe'ya yan yana geçeriz. Rahatlıkla geçtik. Yani gerçekten korkmanıza gerek yok. Çıkıyor yani. Tırmalıyor hatta yani. Kedi gibi tırmalıyor ya. Hiç bu kadarını beklemiyordum. Araba bu arada gerçekten çok performanslı bir araba değil. Performanstan kastım şu. E, sıfır yüz hızlanması on saniye on bir saniye falan. Hani böyle o mükemmel değer diyeceğiniz değer değil. Aslına bakarsanız zaten kötü bile sayılabilir. Şöyle beygirine ve ağırlığına göre iyi. E, çünkü bin beş yüz kilo e, yüz sekiz yüz dokuz beygir gayet güzel, on on bir saniye. Bir sıkıntı yok. Ama saniye anlamında sadece bakacak olursak yani on on bir saniye hani atmosferik işte e, yani bir altı atmosferik, hatta yani bir dört atmosferik bir arabanınkine yakın saniye anlamında. Ama hissiyat anlamında hiç öyle değil. Ya sanki ben şu an bu arabayla sıfır yüz yapsam on saniyenin altında bir değer elde edermişim gibi hissediyorum. Ve diğer bir artısı, yolun koşulunu çok fazla umursamadan o performansı verebiliyor. Dezavantajı ne olur? Şimdi o yokuşta kim bilir kaç kilowatt yaktık, yaktık. Yani menzil patır patır düşecektir eğer böyle kullanırsanız. Hani aa yokuş gördüm dur bakayım falan basayım yokuşu hızlı çıkayım. Ondan sonra ara hızlanmaları çok iyi. Bak şunu yapmak çok eğlenceli bak. Şunu yapmak çok eğlenceli. Tabii ki de düşük hızlar da eğlenceli bu arada. Yüksek hızlara çıkınca o ivmenin böyle canın gittiğini hissediyorsun. Gözünün feri bir kaçıyor yani arabanın. Ee, ama düşük hızlardaki o ivmesi falan çok iyi. Bunu böyle sürekli yaparsan da menzili yetiştiremeyebilirsin. Ama yani İstanbul için de her türlü yetişir. Ya şehir içinde her türlü yetiştirirsin gerçi ya. Hani uzun yola çok çıkmazsın bu arabayla. Bir tane daha araban vardır. Maddi durumun iyidir. Dersin ki abi ben böyle e, şehir içinde işe güce giderken, yürüyüşe giderken, sağa sola giderken gezmelik, zevkine elektrikli bir araba istiyorum dersen alabilirsin. Onun haricinde yani böyle zaten sadece bir araba alacak kadar parası olan birinin ben bu arabayı böyle çok tercih edeceğini zannetmiyorum. Çünkü bu araba en nihayetinde ucuz bir araba değil arkadaşlar. Yani bu araba kaç paraydı? Yani yaklaşık sekiz yüz bin lira. yedi yüz yetmiş bin lira falan olması lazım bu arabanın.
Zaten yedi yüz yetmiş bin lirası olan adam da son atım kurşununu buna kullanmaz. Gider farklı bir araba alır. O yüzden e, bunu ikinci bir arabayı al- almayı düşünen, e, maddi durumu hasbelkader iyi olan birisi tercih eder diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Zoe'den böyleydi. E, bu arada geri görüş kameramız da var. Onu da e, söylemiş olayım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.